Başlayalım. Evet hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sansürsüz Futbol'da bir ilk Cihat Arslan, Feridun Niğdelioğlu bir arada.
Evet abi.
Sevgili hocam, yeni sezon başladı. Sezon öncesinden ziyade pandemi süreci derken yeni sezon hazırlıkları biraz zorlu geçen süreç. Takımlarımız tam olarak hazır değil. Milli takım dün akşam bizi gururlandırdı.
Evet.
Bu bağlamda baktığımızda yeni sezon transferleri, yeni sezonun ilk dört haftasının sonunda vardığımız süreç ve bu dün akşamki milli takımdan başlayalım istersen kısaca.
E, tabii bir travma yaşandı dünyada. Sadece yani futbol camiası tabii çok etkilendi. Hem ekonomik anlamda hem sosyal anlamda hem psikolojik anlamda bunun travmaları çok fazla. Hem futbolcular üstünde hem taraftarlar üstünde. Baktığınızda farklı bir dünya artık konuşuyoruz. Farklı şeyler konuşuyoruz. Herkes etkilendiği gibi futbol sektörü de çok ciddi etkilendi ve yara aldı. İşte taraftarsız, seyircisiz maalesef ama her şey daha pozitife dönme yolunda.
Evet, siz.
Yine takımlarımız rekor kırarak başladı tabii ki. Transfer rekoru herhalde bu sene Türkiye'de belki yirmi bir takım olmasından dolayı her takımın inanılmaz bir transfer çılgınlığı var. Hani bu
En büyük çılgın da her zamanki gibi transfer şampiyonu Fenerbahçe.
hani bu şey var ya, yani Amerika'da belli bir günler var.
Evet.
Black Friday, alışveriş çılgınlığı gibi.
Black Friday <laughs> bana uygun değil de o. Sana da uygun değil.
Bana da uygun değil. Zaten inancıma da uygun değil ama hani benzetme açısından söylüyorum.
Yani sanki öyle bir durum varmış gibi, bedava alınıyormuş gibi ama hakikaten Fenerbahçe bir kısmını gayet uygun şartlarda getirdi mesela. Ben bonservis bedelsiz. Ee, geçen gün de Fenerbahçe Spor Kulübü resmi açıklama yaptı.
Evet.
Harcanan para on dört milyon euro civarında bir rakam. Onun karşılığında da satış alış karlılığından sekiz milyon euro arttı olduğunu söyledi Fenerbahçe yönetimi.
Geçmişe baktığınızda bu rakam çok büyük bir şey ifade etmiyor. Neden etmiyor Feridun abi? Geçmişte bunu belki iki oyuncuya, üç oyuncuya veriliyordu bu para.
Evet ya, ben onu geçen gün söyledim hocam, affedersiniz lafını geçiyorum ama.
Evet.
Bir Guiza'nın Fenerbahçe Spor Kulübü'ne maliyeti otuz milyon euro. Hiç kusura bakmasınlar, yanlış anlamasınlar. Ben birini eleştirmek için, eski başkanı, geçmiş yönetimi <clears throat> aldıkları kararı eleştirmek için değil.
Yok, hayır ya.
O günde hakikaten yaptıkları transferleri alkışlıyorduk. Neden?
Tabii.
Hakikaten belirli bir omurga belirlemişti o başkan, yönetim kurulu, hocalarına da e, istişare yaparak belirli transferleri yapıyorlardı. O transferlerle içine arada bir yıldız atıyorlardı. Şimdi öyle de böyle İspanya gol kralını alıyorsunuz. Kimse bir şey diyebildi mi? Taraftar da kimse bir şey diyemedi.
Tabii.
Ama maliyeti on beş on altı milyon üç yüz bin euro artı vergilerle on yedi milyon euroya yakın sadece bonservis bedeli. üç buçuk milyon euro yıllık beş senelik sözleşmeyle baktığımda otuz milyon euro gibi bir rakam. Fenerbahçe Spor Kulübü bu sene onun yarısını harcadı. Fenerbahçe takımının bu seneki maliyeti total, yani total bu otuz dokuz milyon euro.
Yani bu ne demek? Oyuncu, hoca giderleri, bonservis bedelleri, tüm Samandıra personeli.
Bütün personel, her şey. Tabii.
elli dört milyon euro civarında da bütün kulübün ana giderleri, vergileri, borçları, kira bedelleri. Yani aslı zatında yıllar önce söylediğimiz gibi yirmi milyon euroluk, on yedi milyon euroluk takımların büyüklere kafa tuttuğu o döneme baktığımızda diyorduk ki ya arkadaş bunlar buluyor, siz de bulun. İşte Fenerbahçe bu sene sanki onu yaptı. Siz transferleri nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Ya şöyle olsun, hep beraber muhabbet ediyoruz Feridun abi.
Sanki ben burada moderatör gibi oldum bu arada. Sen de bana soru sorabilirsin hocam.
Uzun zamandır e, soracağım ileride. Ya şimdi Feridun abi şöyle değerlendiriyorum. Belki de bu pandemi ve borçluluk farklı arayışları ortaya çıkarttı ve farklı e, gündemleri ortaya çıkarttı. Ve kulüplerin belki de parasının çok daha değerli olduğunu hissetti kulüpler. Eskiden çok daha fazla e, daha fazla harcanabiliyordu ve gereksiz harcamalar yapılıyordu.
Ağır parmağı savurabiliyorlar.
O yüzden belki de bir zorunluluktu. Yani konumuz bilhassa Fenerbahçe ise
Ama sen güzel bir örnek verdin. Ee, biraz evvel biz Radyo Gol'de programdaydık. Orada da çok güzel bir örnek verdin hocam. Zorunlu olduğun zaman Trabzonspor takımı ne yaptı Ünal Karaman zamanında? altı yedi tane genç oyuncu. Ve bunların hepsi bir değer oldular.
tabii şu an tam marka değeri en büyük genç oyuncuların başında onlar geliyor. Uğurcanlar, Abdülkadirler, Yusuf tabii.
Sattıkları da var. Yusuf Yazıcı'yı sattı.
Tabii. Ya bazen zor şartlar ortaya farklı şeyler çıkarıyor. Kahramanlar da zaten o şekilde çıkıyor. Ama Fenerbahçe özelinde yapmak zorundaydı transfer. Bir transfer yapmak istersiniz tribüne hoş görünmek için. Bir transfer yapmak istersiniz hani bizimkiler bilhassa diyor çilek. Ama bazen de doğru analiz etmek lazım. Fenerbahçe'nin bence son senesine iyi bakmak lazım Ali Bey gelmeden önce. Aslında bir değişimin geç kaldığı bir Fenerbahçe vardı. Ali Bey seçilmeden önce. Son son senesini söylüyorum.
Ya Aziz Bey'in son yılında diyelim, evet.
Tabii ki olumsuzluklar yaşandı. Fenerbahçe üstünde çok büyük e, sıkıntılar yaşandı. Çok büyük e, belki tarihinde kimsenin yaşamadığı, hiçbir kulübün yaşamadığı sorunlarla uğraşmak zorunda kaldı Fenerbahçe.
E, o malum sezon, evet.
Yani elinden çok şey alındı Fenerbahçe'nin.
Evet.
Ona baktığınızda böyle bir tablo var ve son senesinde artık yaşlanan bir değişime ihtiyacı olan bir takım haline gelmişti. Üstüne Ali Bey geldi. Tabii gelince bu değişim çok kolay geçmedi. Daha sancılı oldu.
Evet.
Yani genç oyuncu alayım işte Altınordu'dan, bazı yerlerden.
Bazı konularda da bu olaya farklı açıdan bakmak lazım. Sen şimdi futbol adamı olarak bakıyorsun belki hocam ama biz kulübün içinde yıllarım geçti benim. Ben başka açıdan bakıyorum. Ee, Sayın Aykut Kocaman gittiğinde çok farklı bir kadro, liste ve rapor bırakmış Sayın Başkan'a. Yani iki üç oyuncu takviyesiyle bu takımın yine şampiyonluğa oynayacağına dair bir öngörüsü olmuştu. Bu raporunu bırakmıştı. Fakat e, Sayın Başkan devam etmek istemedi. Ya taraftar tepkisinden çekinerek ya da kişisel görüştür. Çok normal. Çok da sever Aykut Kocaman'ı Sayın Ali Koç ama dönüyorsun o günkü şartlarda Cocu geliyor. Cocu devam ederken evet üç sene üst üste şampiyon olmuş. E tamam da Cocu gittikten sonra yine şampiyon olmuş. Demek ki bu takımın kendinde bir şey var. Şahısta, hocada bir şey yok gibi. Şunu bağlayacağım, affedersin lafını kesiyorum.
Estağfurullah.
Üzerine girebilirsin hocam. Ya e, o dönem Giuliano, Souza ve Fernando'nun satışıyla ilgili sorular sorulduğunda satılmamasını istemiş. Ama fakat Cocu istememiş satılmasını ama e, neticede bir para lazım, giriş lazım. O günlerde Ali Bey biraz daha acemi diyelim. Daha ilk gelmiş başkan olmuşsun. Geçmiş yönetimde yaptıklarının birçoğundan zaten Ali Bey bilmiyordu ya da birçok yönetici bilmiyordu. Direkt yöneten Başkan Aziz Yıldırım ve üç dört yöneticinin dışında bu kadar faal ve işin içinde olan insan yoktu. Ali Bey bir anda geldi ve hesaba kitaba boğulunca takım oluşturma, takım kurma, e, para kazanman lazım, para girdisi yapman lazım. Mecburen oyuncuları sattı. Orada bir e, travma yaşadı Fenerbahçe aslında.
Şimdi tabii onun yaşamasının sebepleri de var Feridun abi. Şimdi hani bunu hatırlatma bazında söylemiyorum. Bir spor adamı olarak Rize'de Fenerbahçe'nin şoförü vuruldu yani.
Ya çok e,
Yani şimdi bu dünyada hiçbir takımın başına gelmeyen bir hadise ve kimse de gelmez. Ve bunun faili de hala ortada yok zaten.
hala da yok.
E şimdi sen oradaki teknik direktörü düşün, futbolcuları düşün, bu travmayı düşünün. E siz bu oyuncu kadrosunu elinizde tutmanız lazım. E sizin otobüsünüze kurşun atılmış. Bilinçli, bilinçsiz fark etmez.
Bilinçli o, bilinçli canım.
Sonuçta yaşanmış bu. E tabi
Yani bir kulübü, bazı şeyleri hani biz konuşuruz ya arada. Biz çok uzun yıllar birlikte olduğumuz için, aynı sokağı paylaştığımız için ben her zaman saygıyla önünde eğiliyorum.
ben tabi estağfurullah bizim de abi estağfurullah.
Teknik adamlığının hiç o tartışılacak tarafı yok ama yani bazen bazı konular var. Sen çok daha başka açılardan bakıyorsun. E, gösterilen, sana gözüne sokulan şey başka bir şey ama asıl olan şey bambaşka bir şey. Şimdi o gün o kurşunlanma olayında da bambaşka bir yere çekildi iş. Yani Trabzon'a mal edildi, Karadeniz insanına mal edildi, e, emniyet güçlerinin içine mal edildi.
Allah korusun.
O dönemin kumpasın olduğu seneyi e, işaret eden bazı şeyler oldu. Ama bunun çok daha farklı bir yerden, e, hatta e, sosyal medyada bir tanıdığım dostum var, takip ediyorum onu. E, bu işlerin parmağın yurt dışına dayandığını, üç Temmuz'un da oraya, asıl oraya dayandığıyla ilgili ilginç saptamalar yapıyor mesela belgeler, bilgilerle. O bambaşka bir şey. Yurt dışı dediğimiz Avrupa'dan bahsediyorum. Yani Avrupa çok enteresan bir şekilde e, futbol ailesine de el uzatmış durumda. Siyaseten ya da farklı bir şekilde gündemi değiştirme adına da bu organizasyonların yapıldığına dair ciddi bulgular var. Çok yakın zamanda çıkar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyüktür.
E tabii.
Bugün birileri için bu devlet bazı şeyleri ortaya çıkartmıyor olabilir, birilerini koruyor olabilir, ona kalkan olabiliyor ama olabilir ama önümüzdeki senelerde bir siyaseten değişim olduğunda bambaşka bir şeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Gerçekler ortaya çıkar bir gün elbet.
Şimdi sizin tabii habercilik yönünüz olduğu için biz sporcu ve hoca psikolojisi olarak bakıyorsun.
Ya o travmayı anlatmaya çalışıyorsun sen tabii.
Ha ben onu anlatmaya çalışıyorum ve onun sonrasında takımın Tekrar bir araya gelip yeni motivasyonla seneye başlayacak. Ve kaybettiği bir şampiyonluk var değil mi orada?
Evet.
Yani onu söylemeye çalışıyorum.
Ama o travma atlatılacak bir travma değil.
Şimdi burada bu...
Sonrasında Mehmet Topal'ın arabasına kurşun geliyor filan.
Evet.
Havadan düştü. Kuş attı sanki.
Yorgun, yorgun kurşun oldu yani söylendi.
Karga attı sanki. Yorgun kurşun oldu.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Biz tabii ki şunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Bu travmalardan sonra tekrar bir takım inşa etmek kolay değildi.
Değil tabii.
Ve burada gelişim Ali Bey seçildi, Aziz Bey ayrıldı. Ali Bey'in gelişiyle aslında Ali Bey çok doğru bir profil olarak çok mantıklı bir şey yaptı. Profesyonellere emanet edeyim. Profesyoneller bu işi götürsün. Ama profesyoneller ne hoca ne Comolli bu ligi, bu ligin standartlarını, yaşanmışlıkları, geçmişte neler yaşandı, bu elindeki futbolcular ne yaşadı ve kimler alınabilir, kimler satılabilir, kimler gönderilir, kimler kalır.
Bilmeyen, tanımayan.
Ali Bey burada ve yönetim kurulu taraf olmayınca futbol aklı olarak yeni gelmiş ve profesyonellere emanet ediyorlar. E profesyoneller bu ligin gerçeklerine göre kadro kuramayınca Fenerbahçe zor günler yaşamaya başladı.
Aynen öyle.
Biliyorsunuz biz de rakip olarak Akhisarspor'da yaşadık.
Evet.
O e,
Zaten o maç sonrasında senin konuşmanı da ben hiç unutmuyorum. Yani e, cenaze evinde düğün olmaz.
tabii.
E, saygı duyuyoruz rakibimize karşı her zamanki gibi.
Ben şey dedim, hani taraftar Allah korusun kümeye kümeye diye bağırdığında ben dedim ki yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon bunlar bizim lokomotifimiz. Ya bunların olmadığı hiçbir platform bizim için değerli değildir.
Evet.
Yani ben de olsam, taraftarım da olsa saygısızlığa gerek yok. Çünkü bunlar bizim taşıyıcımız. Bunlar olmazsa biz yokuz.
Hiçbirimiz yokuz.
Yokuz. Ne dekoder satar, ne taraftar satar, ne o olur, ne o olur, ne gazete satar, ne biz YouTube'a gireriz.
Hiçbir şey olmaz. Aynen biz burada oturup da kime konuşacağız, neye konuşacağız? Kendi kendimize.
Hiçbir şey olmaz. Şimdi bu sene travma olunca o ilk sene, ikinci sene yine transfer hareketliliği, yine bir arayış ama yine istenmeyen şeyler.
Hüsran. Evet.
E tabi bunun neticesinde gel, gelinen noktada artık bir köklü değişim. Gelen hoca Erol Hoca tırnaklarıyla kazıyıp geldi.
Evet.
Yardımcı hocalıklar Özcan Hoca'nın eski Fenerbahçeli Kızıltan'ın Kartal'da ve sonra Abdullah Avcı'nın yardımcılığı ve Malatya, Alanya iki tane kulüp, iki tane kulübün geldiği nokta önemliydi.
Tabii ki tabii. Tabii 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 tabii. Alanya.
Hocanın da geldiği nokta önemliydi. Artık bir değişim lazımdı Fenerbahçe'ye. Bence bu değişimin ayak sesleri on sekiz oyuncu belki de rekor bile olabilir. Bilmiyorum, Avrupa'yı araştırmak lazım. Yani on sekiz tane ama ligimizde de bu sene inanılmaz bir rekor var. Bir ülke olarak bunu araştıracağım. Kaç oyuncu bu sene gelmiş mesela transferde?
Türkiye'ye.
Tabii.
E, Türkiye bugün nereden bakarsan bak e, yirmi bir takım sadece Süper Lig'den bahsediyorsan hocam E, bugün hemen hemen gidenler gelenler ama yer değiştirenleri de saymak lazım.
Süper Lig. yüz elli iki yüz tane gelmiştir yani. Hemen hemen. İşte bu belki de bir rekor olabilir yani.
yüz seksene yakın oyuncu ama oyuncular da yer değiştirdi. Mesela Fenerbahçe'nin Deniz oraya gitti.
Tamam.
İşte öbürü oradan Başakşehir'e gitti.
Mensah Kayseri'den Beşiktaş'a geldi falan, tamam.
Mensah Beşiktaş'a. Bunlar da transfer.
E tabii ki transfer.
Neticede transfer yani gelmiş.
Ama yurt dışı gelme de çok fazla.
Ama yurt dışından gelen yüzün üzerinde oyuncu transferi oldu. Her gün yedi sekiz oyuncu açıkladı.
Fenerbahçe.
Ya Trabzonspor'un en son aldığı sekiz tane yabancı var. Sadece o kadar da söyleyeyim sana yani.
E tabii. İş.
Galatasaray'ın iki üç tane oyuncusu var. Ee, evet birkaçı e, yurt dışından. Etebo gibi.
Yerli, yabancı.
Yerli yabancı değişik. Ee, Beşiktaş'ın aldığı oyuncu grubu genelde ülke içinde oldu. Alanya'da Sergen Hoca'nın çalıştığı oyuncular oldu. Bir iki tane sonradan eklemeler yapıldı. Ee, ama genelde Anadolu kulüpleri daha çok para harcadı bu sene.
Ona da geleceğim abi ama kadro yapılanmasında diğerleri israf etmiştir etmemiştir ama Fenerbahçe bunu yapmak zorundaydı. Yani bence bu transferlerin olması gerekiyordu. Çünkü bu bu yapılanma aslında gelecek senelerin aynı zamanda temelini oluşturuyor.
Aslında omurgasını oluşturma yönünde bir adım.
Yani bu bizde şu vardır abi. Kısa plan seni şampiyonluğa götürecek bir plan.
İyi, ama insanlar öyle anlatıyor şimdi. E, yorumculara bakıyorsun.
Şampiyonluk olursa onun üstüne bir plan, iki sene sonraki plan.
O seni üç sene beş sene sonraya götürür.
İşte Sosa'nın olmadığı belki iki sene sonra, işte Caner'in belki olmadığı ama onların da yavaş yavaş e, evrildi ve genç oyuncularla takviye edildi.
Evet, Gökhan'ın olmadığı bir dönem. Cisse'nin olmadığı bir dönem.
Sonuçta bir iskeletin oturdu.
İşte omurga oturuyor, iskeletin oturuyor o zaman. Ona göre de bir iki yıldız transferiyle gibi.
Yani bu işte eski Roberto Carlos'ların gelmesi, Anelka'ların gelmesi.
E, Anelka'nın, Alex'in gelmesi gibi.
Biz çocukluğumuzdan beri ne görürüz Fenerbahçe'de? Hep sansasyonel transfer yapar.
Evet, hep öyledir.
Yani alınacak en şey oyuncuyu Fenerbahçe alır. Yani biraz da o var.
Evet. Ama son zamanlarda bu farklılaştı. Galatasaray'da aldı. Beşiktaş'ta bir dönem Şenol Hoca zamanında kurdu. Şenol Hoca öncesinde de çok önemli transferler getirdiler. Pepe'ler, onlar bunlar bayağı bir önemli transfer grubu geldi Türkiye'ye.
Tabii.
E, Sneijder'lerden tut da nereye kadar gitti işler yani bambaşka boyuta taşındı aslında.
Ama şu, evet.
Ama burada bizi bitiriyor işte futbolun gelir kaynaklarını yok ettiler, çürüttüler. Şimdi bugün şu anda Türkiye'de yayıncı kuruluş, çok özür dilerim söyleyeceğini unutma, beş yüz milyon dolarken iki yüz milyon dolara düşmüş.
Estağfurullah.
Sizin değeriniz iki yüz milyon dolar demiş adam. Yayıncı kuruluş. Bu bir.
Arada fark var.
Şimdi çok büyük fark var. Bir ikincisi e, banka teminatından kaynaklanan iki yüz milyon dolar şey yüz on milyon dolarlık banka teminatı ödeme yapılmazsa gidip e, teminat mektubunu veriyorsunuz, alıyorsunuz parayı yüz on milyon doları o kulüplerinize dağıtabiliyorsunuz.
Tabii.
E, bunu da ortadan kaldırmışlar. İptal etmişler. Federasyon iptal etmiş. Ben bunun tek açısı olarak gördüğüm şey şu. Demek ki sen futbolun değerini yitirmişsin. Bu fiyatın üzerinde de satamayacağın aşikar. Bu adamlar yayıncı kuruluş gitmesin diye de uğraşıyorsun. Uğraşırken de çok ciddi fedakarlık yapıyorsun. Ya kendi adına yapmıyorsun, kulüpler adına yapıyorsun. Bu kulüplere bir sor.
Tabii.
Bu kulüpler bir bu konu üzerinde bir fikir alışverişi yapsın, istişare yapsın seninle. Onun üzerine konuyu belirle.
Tabii.